Kızımı futbol oynaması için destekliyorum. Kendini kanıtlaması için destekliyorum.
Mutlu oluyorum o futbol oynadıkça. Yani onun mutluluğu benim mutluluğum. Sonuna kadar arkasındayım yani.
4. sınıfta başlamıştı ve okul takımındaki tek kız futbolcu Cennet'ti. Yapamaz diye bir şey yok, yapabilirler. Erkeklerin yaptığını benim kızım da yapabilir.
Milli takım hayali var kızımın. O gerçekleşene kadar da hani son dakikasına kadar arkasındayım.
Başarmayı sizden öğrendik. Zorluklar karşısında güçlü durup direnmeyi de. Her başarılı kadının arkasında güçlü bir anne var. Kızları için koşan, emek veren, yılmadan mücadele eden bir anne. Kadınlar isterse yapar. Çünkü yanlarında kalbi kocaman anneleri var. Anneler Günü kutlu olsun.